Bayrama günler kala İstanbul otogarlarında yoğunluk da başladı. Tatilciler bilet bulmakta zorlanıyor. Bulanlarsa fiyatlardan dert yanıyor.
Eskiden 100 liraya gelip gidiyorduk. Şu an cebi bayağı zorluyor.
Zorlandınız mı bilet bulurken?
Bayağı zorlandım.
Online aldığım için zorlanmadım.
Otogarda bayram yoğunluğu başladı. Gündem yine bilet fiyatlarıydı.
Ne kadar aldın bileti?
700.
700 pahalı mı?
Pahalı tabii. Dubai'ye gitmiyoruz, Trabzon'a gidiyoruz. Bayramın son günlerine doğru bıraktığım için zorlandım.
Pahalı. 349 milyona Zonguldak. Hani aşırı derecede pahalı.
Kurban Bayramı'na az bir süre kaldı. Haliyle otogarlarda da yoğunluk başladı. Kimisi bilet bulamamaktan, kimisi ise pahalı otobüs fiyatlarından oldukça dertli. Yolculuk nereye?
Mersin'e. Bayram için gidiyorum.
Ne kadar aldınız bileti?
800 lira mal oldu bana.
Uçakla gitseniz?
4000 lira.
Afyon'a gidiyoruz. 340 TL'ye bilet bulabildik. Pahalı. Daha önceleri 120 TL'ye bulabiliyorduk. Şu an çok pahalı yani. Biletler aşırı artmış durumda.
Bayram tatilinin 9 gün olmasıyla birlikte tatilcilerin gözdesi yine Antalya oldu. İstanbul'dan en çok Antalya'ya bilet alındı. Yolculuk nereye?
Antalya'ya.
Tatil için mi yoksa bayram için?
Tatil.
Ne kadar aldınız bileti?
450 mi ne aldım? <laughs> Yani pahalı, evet. Bilet bulmakta birazcık zorlandım. Son biletlerdi zaten. Son anda aldım ben de.
Otogarlardaki yoğunluğun bayrama kadar artarak devam etmesi bekleniyor.
Gideceğim tarihlere bilet olmadığı için biraz erken gitmek zorunda kaldım. Onun için bunu buldum.
Çok pahalı. Yani bu fiyatlara uçağa biniyorduk. Şimdi otobüse biniyoruz. Gerçekten şaşırtıcı.